Yapma ya. <laughs> Bana bak bir şey kaybettin galiba. <laughs> Kanatlar karbon fiber mi? Bu şey senden mi çıkıyor? Ha bu da sertlik esneklik oranını açıklıyor ki bence bu muazzam olmuş dostum. Daha önce hiç <laughs> savaştı mı bilmiyorum ama genelde bu kadar çok konuşmayız. E o zaman. Bakın ben aynen böyle devam etmek isterdim ama bugün tek bir görevim var. O da Bay Stark'ı etkilemek. O yüzden çok üzgün. Daha önce yapsan olmaz mıydı? Kapa çeneni. Aman ne güzel. Hey yüzbaşı dikkat et. Şuna doğru fırlat. Şimdi. unutmayın ama. Eyvah eyvah. Ben sultan kız sanmıştım. Ha. Özür dilerim. Bak şimdi kızdım işte. Bu da planın parçası mı? Planım onlara iyi davranmaktı. Değişmek ister misin? İşte aracımız. Gidelim. Yüzbaşı Rogers. Yaptığınızın doğru olduğuna inandığınızı biliyorum. Ama herkesin iyiliği için şimdi teslim olmalısınız. Ne yapacağız yüzbaşı? Savaşacağız. Umarım sonu iyi biter. Durmak bilmiyorlar. Biz de öyle. ...dostuz değil mi? Ne kadar sert vurduğuna bağlı. Fazla insafla dövüşüyorsun.